Duymadınız mı? Duyduğunuzda sessiz mi kaldınız? Uzak diye görmezden mi geldiniz? İşte tam bu yüzden onlar hala oradalar. Çin'de doğruluk, merhamet, hoşgörüye inanan Masum Falun Dafa uygulayıcıları, Müslüman Uygur Türkleri, Budizme inanan Tibetliler ve Hristiyanlar. Hepsi toplama kamplarında ailelerinden ayrılar. Anneleri ölüyor bilmiyorlar. Evlatları ölüyor, bilmiyorlar. Üzülme karşı sessiz kalmayın. Dünyanın neresinde olursa olsun. İnsanlığın dini, dili, ırkı yoktur. İnsanlığın vicdanı vardır. Mesafeler insanlığımız kadardır. Mesafeler vicdanımız kadardır. Siz de karanlığa bir mum yakın. Yaktığınız mumun fotoğrafı ve bu video ile birlikte hashtagleri kullanın ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. Böylece zulmün bir parçası olmayı reddedin.